Efendim iyi günler. Fırında tavuk. Tavuk butlarımızı, kalçalı butlarımızı borcama yerleştirdik. Üzerine zerdeçal, karabiber, kekik ilave ettik. Domates, soğan, biber, yeşil biber, kırmızı kapya biber var. Bunları karıştırıp şimdi fırına göndereceğiz. Piştiğinde bakalım nasıl bir görüntü olacak. Bu iki kişilik yaklaşık dokuz yüz gram kalçalı but. Yeteri kadar soyulmuş havuç ilave ediyoruz. Üzerine fırın pişirme kağıdı kapatıp fırına vereceğiz. Ve tuz ilave ediyoruz. Isıttığımız fırına koyuyoruz. Ne kadar sürede pişeceğini piştikten sonra sizlere söyleriz. Görüşmek üzere efendim. Fırında tavuğumuz bir saat yaklaşık olarak iki yüz derecede pişti. Şimdi üzerindeki kağıdı alacağız. Ondan sonra biraz daha fırında kalacak. Evet. Bu şekilde biraz daha hem kızarsın diye biraz daha fırında kalacak. Yaklaşık yine iki yüz derecede yarım saat bu şekilde üzeri açık kaldı ve artık oldu. Tavuklarımız fırında. Servise hazır efendim. Bakın sesini duyuyorsunuz. Çıtır çıtır devam ediyor daha sıcaklığıyla. Başta iki kişilik demiştik ama üç kişi de yiyebilir bunu. İhtiyaca göre. Ve fırında tavuğumuz servise hazır efendim. Afiyet olsun.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızı israf etmeyelim.